Arkadaşlar bugün e, çok korkunç bir haberle sizinleyiz. E, Deni de yanımda, Deni de merak etti.
Evet arkadaşlar, em, Spike konuşuyor. Brawl Stars'ta Spike var ya, efsanevi, o konuşuyor.
He. Aynen.
Gece üçte oynarsanız konuşuyor. Gerçekten gözlerinde iki, iki gözünde kırmızı noktalar çıkıyor.
Aynen aynen. E, ama şöyle çıkıyor. Gece üçte oynuyorsun ya.
Evet.
En sonra gözlerinde noktacıklar çıkıyor ya.
Evet.
Tam gece dörtte bütün her yeri kıpkırmızı kan. Ciddiyim.
Arkadaşlar sizi korkutmak istemeyiz ama bunu çekelim dedik. Yani Brawl Stars'la Spike çıkarsa al.
Yani ilk defa ben dün gece üçte e, Brawl Stars oynadım. İlk defa bunu görüyorum. Abi ya. Bayağı sıkıntı bir şey.
E, dör, dörde kadar Spike'da kan olduğunu gördün mü?
Gördüm, dörde kadar da oynadım. Amber'da da aynısı var. Amber'da da aynısı.
Şaka yapıyorsun.
Yo ciddiyim. Amber'da da aynısı var.
Arkadaşlar Amber'lan
Hatta Amber'ın gözünde kamera var. Spike'ın pardon.
Colette'de de var. O I C U diye bağırıyor ya.
I C U diye I C U diye mi bağırıyorlar?
Ayşe? Evet.
Ha. Yani e, bu sefer kısa, kısa yapıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Niye? Çünkü şarjımız az. E, kısa yapıyoruz ve video bitti. Like atmayı ve abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Altımı yaptım lan. <laughs>